Derste kapılara kod vereceğiz. Kod vermeden önce burada kapıların konumlandırdıkları yerlerde gördüğünüz gibi duvar çizgileri duruyor. Bu çizgileri silmemiz gerekiyor. Çizgileri silmek için trim komutunu kullanacağız. Modify panelden trim komutunu kullanıyorum. Öncelikle sağ tıklayıp komuta girdikten sonra Cutting Edges diyelim. Buradaki uç iki çizgiyi seçip bunları referans alacağım ve arasını kes diyeceğim. Cutting Edges özelliğini kullanıyoruz. Birinci çizgi bu, ikinci çizgi bu. Sonra sağ tıklayalım. Sonra şöyle bu iki çizgilerin üzerine tıkladığımızda gördüğünüz gibi kolaylıkla silebiliyoruz. Yine aynı işlemi ESC yapalım. Tekrar komuta girelim. Buradaki çizgiyi seçelim. Şöyle bakın, bazılarını da silemiyoruz şu anda. Trim'e girdim. Sağ tıkladım. Cutting Edges. Şu çizgi, şu çizgiyi seçtim. Sağ tıkladım. Şuraya tıklamak suretiyle 3 hamlede bu çizgileri silebiliyorum. Bir daha sağ tıklayıp Enter yapalım. Komuttan çıkalım. Tekrar sağ tıkladım. Bir daha sağ tıklayıp Cutting Edges. Şuradaki çizgileri seçtikten sonra hatta bunları şöyle de yapalım. Hepsini seçelim. Ondan sonra gerekli silme işlemini gerçekleştiririz arkadaşlar. Şuraları da seçelim. Dış çizgileri seçiyorum ki sadece içeride kalanları silmek kalsın bize. Evet, şurayı da seçeceğiz. Burayı. Sonra sağ tıklıyorum. Sonra buraları bu şekilde. Mouse'u iki tık yaptığımız zaman bu şekilde iki çizginin dışına tıkladığımızda siliyoruz. İşlemi tamamlamak için sağ tıklayıp enter'lıyorum. Çıkıyorum. Ha, burası kaldı. Burayı da yine trim, cutting edges, şu iki dış çizgiyi seçtim. Sağ tıkladım. Sonra buradaki çizgilerin üstüne geldiğimizde sildiğimizi görüyoruz. Şimdi sağ tıklayıp çıkalım trim komutundan. Şimdi artık kodları verebiliriz. Bu kodlar için buradaki kod komutunu, daha doğrusu bloğunu kullanabilirim. Ya da daha önce hatırlayabileceğiniz kapı kod isimli bir tane blok oluşturmuştuk. Attrib özellikli. Yine aynı benzer özelliğe sahip. Dolayısıyla hiç bunu eklemeden direkt bundan oluşturup geçelim. Öncelikle buradaki P3'ün üstüne tıklamak suretiyle bunu kopyalayıp F8'e basıyorum. Şimdi F8 yani orta açıkken doğrusal taşıdığı için istediğim konuma taşıyamıyorum. Bunu bu şekilde alıp buraya bırakıyorum. Kapının iç kısmına. Sonra bunun üstüne çift tıklıyorum. Bu P3'ü bunu K1 yapalım. Kapı 1. Okey.
Ardından kapının buradaki detaylarını yazacağız. Kapının detaylarında mesela neler yazılmış? Projeye geçelim. 90 eni, yüksekliği 210. Geliyorum buraya. Proje çalışmamın olduğu dosyaya geldim. Buraya kapının genişliği 90. Okey. Sonra buraya çift tıklayalım. Bu değeri de 210 yazıyorum. Okey. Şurayı bir miktar hizalatmak adına bir boş attım. Bu şekilde konumlandırdım. Ardından bu hazırladığım bloğu seçiyorum. Copy Selection alıyorum. Şuraya ekleyeceğim. Bunu yaptıktan sonra seçiyorum. Rotate 90 derece şöyle döndürelim. F8. Sonra bunu move komutuyla bu konuma koyuyorum. Ve seçtikten sonra buraya da aktarmak için mirror komutunu kullanıyorum. MI Enter. Caps Lock tuşumuz açık. MI komutu bir daha girdim. Sonra orta noktayı buraya referans alacak şekilde bu şekilde bunu karşıya aynalamış oldum. Diğer kapımız burada. Burası da 90'lıktı sanırım. Şöyle bir bakalım. Evet, 90'lık kapıymış. Buradaki bloğu seçiyorum. Copy Selection'la F8'e basıyorum. Ortayı kapattım. Buraya koydum. Şuraya koyalım. Şuraya da koyalım bu arada. Kapıları gördüğümüz yerlere bir tane şurada WC açılan kapı var ve mutfağa açılan kapı var. Bu ikisine bir kod koymamız gerekiyor. Öncelikle kapı pencerenin, daha doğrusu mutfağa giden kapıya koyalım. Bunu seçtikten sonra rotate diyorum. 90 derece bunu şu şekilde F8'e bastığımızda kolaylıkla döndürebiliyoruz. Kapıyı seçiyorum. Kapı kaçmış? 90'lık. Tamam, kalsın. Seçiyorum bunu, copy selection alıyorum. F8'i şu anda açıktı. Kapattım. Ve ardından F8'e basarak ortayı kapattıktan sonra bunu buraya WC'ye açılan kapının içine bıraktım. Bu kapı arkadaşlar daha küçüktü. 80'likti. Dolayısıyla ben buradaki değerin üstüne, yani 90'ın üstüne çift tıklıyorum. Buradaki volume alanına 80 yazıyorum. Bir boşlukta bıraktım. OK dedim. Gördüğünüz üzere kodu tamamladı. Yalnız burada değişen bir şey var. Burası K3 yapalım. Çünkü kapının eni değişti. K3 yapalım. OK. Bu şekilde ayarlamış olduk. Bakalım 90'lar tamam. Şunlar 90. Son şu 90'dı. Bu 80'di. Bunu seçelim. Bu kaçlıkmış? Bu da 90'lık. Ve şu kapıya gelelim arkadaşlar. Bu kapının genişliğini bir ölçelim. Şöyle.
Yani bu 145, 150, 75 diyeceğiz de buna 145 diyelim. 145'e 210 olacak. 145'e 210. Buna K2 diyorum. Tabi özel bir kapı demir doğramadan üretilecek. Aradaki fark bu. Tabi projeyi oluştururken bu esnada aksları gizlemiştim arkadaşlar. Kafa karışıklığı oluşturmasın falan diye. Bu aksları tekrar açıyorum. Layer'ı kullanmanın avantajı budur. Yeri geldiğinizde ihtiyacınız olanları açıp ihtiyacınız olanları kapatabiliyorsunuz gibi. Yani bunları buradan kolaylıkla kontrol edebiliyoruz. Böylece kodları da ekledik arkadaşlar.